Adem Murat Yücel deyince Alanya gelir akla. Halkçısın, bu halkın içinden geldin. Alanya'ya yaptığın hizmetler senin eserin. Helal olsun sana yapılan alkışlara. Alanya güvenle bakar yarınlara. Yaşa efsane başkan, sen çok yaşa.
Gerçekten 2 gündür süren bu Gökbel Yağlı Güreş Festivallerimiz son derece hem buradaki insan vatandaşlarımız sosyal olarak çok iyi bir hafta sonu geçirdiler. Çok değerli sporcumuz, arkadaşımız, dostumuz Cengiz Han Başpehlivanımız da Kırkpınar'da tesadüfen olmadığını, son yaptığı güreşlerde hepsinde, hemen hemen hepsinde başpehlivan olarak bugün de yine 2022'nin Gökbel'in başpehlivanı da kendisi oldu. Türkiye'deki biliyorsunuz ki kürsü yapan tüm başpehlivanlarımızın neredeyse hemen hemeni buradaydı. 1000'e yakın sporcunun burada kol bağlaması. İnşallah gelecek yıllarda buluşmak temennisiyle sözlerimi bırakıyorum.
Öncelikle buradan Sayın Adem Başkanıma, Alanya Belediye Başkanım, Sayın Adem Başkanıma teşekkürlerimi sunuyorum. Bu organizasyonu yaptığı, bizi davet ettiği için. Daha önce de çok benim alt boylardan, ben küçük daha minikten başa kadar yani çok güreştim. Çok birinci oldum bu sahada. Yani hiç yenilmedim bu sahada. Hep birinci oldum. Allah ondan razı olsun.
Evet, baş pehlivanlık güreşlerinde galibin elini kaldır hocam Cengizhan Şimşek.
Alanya turizmin başkenti olduğu kadar yörük kültürünün de yaşatılması, ileriye taşınması anlamında da bu tür organizasyonlara, bu kültür taşımacılarına da başkentlik yapan bir şehrimiz, o kültüre sahip. Ben Adem Başkan'a özellikle çok teşekkür etmek istiyorum. 16.sını düzenlediğimiz Gökbel Yağlı Güreşler Festivali'ni bu kültürü ileriye taşımak adına her sene daha iyi bir organizasyonla coşkuyu arttırarak sürdürmekte.
18 yıl önce Kestel Belediye Başkanlığımın birinci yılında düzenlediğimiz ve o zaman başlattığımız Gökbel Güreş Festivali sizlerin desteğiyle her yıl katlanarak büyüdü ve çocukluğumuzun geçtiği her karış toprağında ayak izlerimizin olduğu, ovasında, dağında anılarımızın olduğu Gökbel Yaylası bizim büyürken büyüttüğümüz bir yayla. Biz 45 yıldır bu yayladayız. Biz seçimlik değil, ömürlük hedeflerle yola çıktık. Bu şuurla yıllardır da buradayız. Allah ömür verdiğince de burada olacağız. Gökbel Yaylası etkinliklerinde yaylalarda ve bir yaşamın olduğunu, buraların da hizmete ihtiyacı olduğunu, Yörüklerin bürokrasi ve siyasete yön verdiğini herkese göstermiş olduk.